yapıyorum. Sınav döneminde doğru beslenme konusunda bugün sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Hassas bir dönem, hepimizin bildiği gibi ve önemli bir dönem. Sınavlar milyonlarca genci ve ailesini etkileyen önemli stres kaynaklarından birisi. Ve bu dönemde hem aileler hem de çocuklar bilimsel temeli olmayan çeşitli diyetlere yönelebiliyor. Sosyal medyadan veya başka kaynaklardan bulduğu diyetlere veya uygulamalara yönelebiliyor. Burada doğru şeyleri seçmek, doğru uygulamaları seçmek önemli. Yine bu dönemde öğrencilerin kaygıları arttığı için yanlış beslenme uygulamaları yapabiliyorlar veya veliler yanlış yönlendirebiliyor. Bunlara dair olabildiğince aydınlatmaya, sağlıklı bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle beslenme ile ilgili tanımlardan başlayacağım. Daha sonrasında yeterli ve dengeli beslenmenin önemini vurgulayacağım. Akabinde de sınav öncesi ve sınav döneminde beslenme ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Beslenme ile ilgili bilmemiz gereken tabii bazı terimler var. Hem sunumun sağlıklı ilerleyebilmesi için hem daha iyi anlaşılabilmesi için. En başta sağlık bizim temel tanımlamamız gereken bir nokta. Sağlık kişinin fiziksel, zihinsel ve sosyal yönden tam bir iyilik halinde olma durumu demektir. Ve bu üçünün birlikte bulunması gerekir bir bireyde. Yani kişinin sadece fiziki durumu iyiyse biz bu bireye sağlıklı diyemeyiz. Hem fiziksel hem zihinsel hem de sosyal yönden tam bir iyilik halinde olması gerekmektedir. Ve sağlık insan yaşamının sürdürülmesinde, yaşam kalitesinin yükseltilmesinde ve korunmasında özel bir öneme sahiptir. Yani bizler sağlıklıysak mutluyuz, sağlıklıysak yaşamımızı verimli sürdürüyoruz. Aynı şekilde bu dönemde yine sağlıklıysak çalışma dönemimizi, sınava hazırlık dönemimizi verimli geçirebiliyoruz. Besin yenilebilen ve yenildiğinde yaşam için gerekli olan besin ögelerini bize sağlayan bitki ve hayvan dokuları demektir. Besin ögeleri de besinlerin içerisinde bulunan, besin bileşiminde bulunan yine yaşamsal işlevler için vücudumuza almamız gereken kimyasal maddelerdir. Besin ögelerini hepimiz duymuşuzdur. Birçok besin ögesi var ama bizim yaşamımız için vücudumuza almamız gereken 6 temel besin ögesi var. Bunlar elzem besin ögeleri. Proteinler yine karşılaştığımız, bizim kas yapımı için gerekli olan, yine özellikle sinir iletiminde hassas olan bir besin ögesi. Yağlar vücut ısısının korunmasında, karbonhidratlar yine enerjinin sağlanmasında, vitamin mineraller vücut fonksiyonlarının çalışmasında, yine aynı şekilde su vücut fonksiyonlarının çalışmasında temel vücudumuza almamız gereken besin ögeleridir. Peki biz bu yeterli ve dengeli beslenme tanımını doğru algılıyor muyuz acaba? Önemli olan o. Çünkü çok fazla popüler bir konu olduğu için tanımlamalarda da sıkıntılar olabiliyor. Beslenme yanlış algılanabiliyor. Ve beslenme en başta bir ihtiyaçtır.
Ama açlık gidermek değildir. Vücudun büyümesi, yenilenmesi ve çalışması için gerekli olan enerji ve besin ögelerinin her birinin yeterli miktarda vücuda alınması ve bunun vücutta uygun kullanılmasını sağlamak demektir. Yani sadece vücuda almak yeterli değil. Bakın uygun şekilde kullanılması durumu önemli. Burada bizim sıklıkla verdiğimiz bir örnek var. Kansızlıkta karşılaştığımız bir durum. Aşırı çay kahve tüketimi, özellikle öğünlerden sonra aşırı miktarda çay kahve tüketimi öğünde yeterli miktarda demir vücuda alınsa bile emilimini engellediği için kansızlığa sebep oluyor. Yani uygun şekilde kullanılmasını engelleyebiliyor. Tabii besin ögelerini yeterli miktarda almadığımızda vücudumuza yetersiz beslenme oluşuyor. Bunun çeşitli örnekleri var. Besin ögesi yetersizlikleri olabiliyor veya makro besin ögesi dediğimiz karbonhidrat gibi besin ögelerinin yetersizlikleriyle de görülebiliyor. Tabii gereğinden fazla besin alınırsa, besin ögesi alınırsa ki sıklıkla karşılaştığımız örneklerden birisi obezitedir. Dengesiz beslenme ortaya çıkar. Kişinin kendi bir sağlık bilincini oluşturması, kendi sağlığını korunması önemli. Hani bizler sağlık personeliyiz, halkın, toplumun sağlığını korumakla görevliyiz ama kişinin kendi elinde olan faktörler var. Bu kapsamda bizim hedefimiz minimum hastalık riski ve maksimum sağlık. Tabii maksimum sağlık için temelde yine sınav döneminde de önemli olan bir nokta yeterli ve dengeli beslenme en başta, düzenli fiziksel aktivite, sigarasız yaşam, stresten uzak durma her ne kadar zor olsa da ve düzenli sağlık kontrolü bizim elimizde olan uygulayabileceğimiz faktörler. Beslenme, yeterli ve dengeli beslenme birçok faktörden etkilenir ve her bireyin beslenmesi farklıdır. Tabii bizim burada vereceğimiz bilgiler rehber bilgiler ama bireyden bireye de değişebilmektedir. Cinsiyete, yaşa, fiziksel aktivite durumuna, özel duruma göre değişmektedir. Her yaşta önemli, hepimiz için önemli. Tabii bu dönemde, özellikle okul çağı döneminde, çünkü okul çağı çocukların ilerleyen yıllardaki beslenme durumunu oluşturan, sağlık durumunu oluşturan bir dönem. Bu dönemde sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanmak, yine aynı şekilde sınav döneminde de bu alışkanlığı oturtmak oldukça önemli. Yeterli dengeli beslenmek için ne yapabiliriz? Bizim sağlıklı beslenme tabağı modelimiz var. Bu model Dünya Sağlık Örgütü'nün de uyguladığı bir model. 5 besin grubunun tabağa oransal olarak yansıtılmış hali. Yani günlük beslenmemizde ve öğünlerimizde ne oranda tüketmemiz gerekiyorsa o besin grubunu o oranda tabağa yansıtılmış durumda. Sırasıyla tabii bunlara değineceğim. En başta ekmek ve tahıl grubu. Bu grup besinler özellikle enerjinin karşılanmasında, ki bu dönemde yine önemlidir. Önemli bir grup ve biraz göz ardı edilen ve yine özellikle son zamanlarda geri plana itilmek istenen bir grup ama tüketmemiz gerekiyor ve bakın tabakta da büyük bir pay kaplıyor. Yani büyük oranda tüketmemiz gerekiyor. Tabii çok aşırı miktarlarda olmamak koşuluyla. Bunların içerisinde karbonhidratlar, B grubu vitaminler, çeşitli vitaminler, yine aynı şekilde mineraller ve posa en önemlisi bulunuyor. Bu grup besinlerin porsiyon ölçüsüne baktığımızda bir porsiyon karşılığı olarak ikinci dilim ekmek ve 4-5 yemek kaşığı pilav makarnadır. 11-14 yaş grubu çocukların bundan toplam 4,5-5 porsiyon. 15-18 yaş grubu çocukların da yaklaşık 7-8 porsiyon kadar tüketmesi gerekiyor. Burada tercihen yine önerimiz rafine edilmemiş ürünler yerine rafine edilmemiş tam tahıl, kepek, çavdar gibi ürünlerden oluşan ekmek veya benzeri ürünlerin tüketimidir. Et ve benzeri grup, ikinci grup bizim yine beslenmemizde önemli olan bir grup. Tabakta biraz daha küçük pay kaplıyor gördüğünüz gibi. Burada et, tavuk, balık, kuru baklagiller, yağlı tohumlar ve yumurta bulunuyor. Bunların hepsinin içerisinde protein var bildiğimiz gibi. Çeşitli önemli demir, yine bilişsel fonksiyon ve zihinsel fonksiyon için önemli olan demir gibi, B12 vitamini gibi ögeler var. Yine posa kuru baklagillerde bulunuyor. Burada porsiyon ölçüsü et tavukta 80 gram, bir el ayası kadar. Balıkta 150 gram, kuru baklagillerde 130 gram, 8-10 yemek kaşığı. Fındık, fıstık, badem gibi yağlı tohumlarda bir avuç. Yumurtada da yarım yumurta bir porsiyona tekabül ediyor. Ve özellikle okul çağı döneminde gençlerin, öğrencilerin her gün bir tane yumurta, haşlanmış yumurta tüketmesini öneriyoruz. Burada 2-3 porsiyon günlük tüketim önemli. Yani kahvaltıda öğrenci bir tane yumurta yediğinde 2 porsiyon et ve benzeri ürün hakkını zaten almış oluyor. Daha sonra sonraki öğünlerde de başka benzer ögelerden, et ve benzeri gruptaki besinlerden tüketerek ihtiyacını karşılayabilir. Kuru baklagiller de önemli bir et ve benzeri gruptur. Hani ete ulaşılamadığında alternatif olarak bizim değer verdiğimiz besindir. Üçüncü grup süt ve süt ürünleri. Bu grup besinler yine büyüme, gelişme, içeriğindeki B grubu vitaminler ve mineraller açısından yine bilişsel fonksiyon ve sınav döneminde aktif olmayı sağlayan bir grup. Burada bir porsiyon ölçüsü bir su bardağı süt, bir kase yoğurt ve 2 kibrit kutusu kadar peynirdir. Gençlerin bu dönemde 3 porsiyon kadar bu gruptan tüketmesi gerekiyor. Yani örneğin kahvaltıda 2 kibrit kutusu kadar peynir tükettiğinde bir porsiyon hakkını almış oluyor. Daha sonra öğlen bir kase yoğurt, akşam öğününde yoğurt veya ayran tüketmezse gece yatmadan önce bir su bardağı süt tükettiğinde günlük toplam 3 porsiyon hakkını tüketmiş oluyor.
Dördüncü grubumuz meyve ve sebzeler. Biraz geri plana ittiğimiz ve tabakta gördüğünüz gibi büyük bir pay kaplayan, yani beslenmemizde büyük payı olması gereken bir grup. Burada en az 5 porsiyon tüketim öneriyoruz. Tabii hani dengeli olduğu zaman 5 porsiyon, yani 5 porsiyonun 5'i de meyve olarak tüketilmemeli. Yoğunluk sebze olarak yine en az 3 porsiyon kadar da meyve tüketilmesi gerekiyor. Porsiyon ölçüsü hepimizin bildiği portakal, elma, armut gibi meyvelerde bir adet, kayısı, erik, kiraz, çilek gibi meyvelerden de bir küçük kase porsiyon ölçüsüdür. Kuru meyvelerde de 3-4 kuru kayısı, bir adet kuru incir gibi porsiyon ölçüsüne denk gelir. Sebzelerde de 5-6 yemek kaşığı sebze yemeği veya bir büyük boy tabakta salata bir porsiyon sebze ölçüsüdür. Bu grupta tabii vitamin, mineral büyük oranda bulunuyor. Önemli. Hem bu süreçte önemli hem de genel beslenme açısından önemli bir grup. Tabakta çok az pay kaplayan 5. besin grubumuz yağlar ve şekerler. Neden çok az pay kaplıyor? Çünkü bunları sadece yemeklerimizde ve tükettiğimiz gıdalardan almamız gerekiyor. Ekstra tüketmemiz gerekmeyen bir grup. Yani basit şeker dediğimiz sofra şekerini tüketmediğimizde vücudumuz bunun ihtiyacını duymuyor. Bunun eksikliğini de bize yansıtmıyor. Ama aşırı miktarda tükettiğimizde de hem yüksek enerji vermelerinden hem de bazı ögelerin yetersizliğinden sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebiliyor. Aynı şey yağ için de geçerli. Sadece yemeklerde tükettiğimiz veya yağlı tohumlardan aldığımız yağ miktarı bizim için yeterli. Ve tabii şeker tüketimi ayrıca diş çürüğü riskini de artırıyor. Besin gruplarımız bu kadar. 5 besin grubumuz var. Birazdan yine önerilerde değineceğim. Su bizim için önemli bir besin ögesi. Özellikle yine bu dönemde çocukların konsantrasyonunun sağlanmasında önemli bir besin ögesi. Bunun en az günlük 8-10 bardak, yani 2 litre kadar, ki yaz aylarında terlemenin de artmasıyla bu 3 litreye kadar çıkıyor. Tüketimi sağlamak önemli. Yeterli beslenme önemli. Hani neden yeterli beslenmeliyiz? Yani neden yetersiz beslenmemeliyiz? Yeterli beslenen kişiler en başta sağlam ve sağlıklı görünüştedir, hareketlidir, daha konsantredir işlerine ve okuluna, sınavına, çalışmaya isteklidir, kuvvetlidir. Normal zihinsel gelişimi olur. Bu da çok önemli. Hani beslenmeyi bir dönem olarak algılamayıp yaşamın tamamına yaymak normal zihinsel gelişim için çocukluktan ve bebeklikten itibaren önem kazanıyor. Yetersiz beslendiğimizde ne olabiliyor? İştahsız oluyoruz, isteksiz oluyoruz. Daha az konsantre olabiliyoruz işlerimize ve derslerimize. Bu yüzden beslenmeyi uygun seviyede sağlamak, ne kadar göz ardı etsek de zaman zaman uygulamada zorluk çeksek de önemli.
Yeterli ve dengeli beslenmediğimizde bazı sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliyoruz. Yani burada olanların aşağıdaki nokta noktalar bunlardan daha fazlasıyla da karşılaşıyoruz anlamına geliyor. Vitamin mineral yetersizlikleri en sık karşılaştığımız, özellikle B12 gibi çocuklar için, gençler için okul döneminde önemli olan mineral yetersizliği görülebiliyor. Kansızlık demir mineralinin yetersizliğidir. Bu yine toplumumuzda çok sık görülüyor. Diş çürükleri ve sıklığı giderek artmış olan, önüne geçmekte zorlandığımız obezite, şeker hastalığı, hipertansiyon, kalp hastalıkları, kemik erimesi, uyku problemleri, uyku apnesi, karaciğer yağlanması ve bazı kanser türleri yetersiz dengesiz beslenme sonucu ortaya çıkıyor. Ve bizim için burada tabii yine önemli olan okul ve iş başarısında azalma. Hani önemsemiyoruz, küçümsüyoruz ama hakikaten okul başarısını düşürebiliyor. Nedeni de biraz önce bahsettiğim B12 yetersizliği gibi, kansızlık gibi çeşitli besin ögesi yetersizliklerinin ortaya çıkmasıyla birlikte okul başarısı azalabiliyor. Hani yine sınav başarısı da düşebiliyor. Bazen öğrenciler sınava çok yoğun çalışıyor veya derslerine çok yoğun çalışıyor. Zeki de ama algılamada problemleri olabiliyor. Konsantrasyonda problemleri olabiliyor. Bu ardı araştırıldığında bir besin ögesi yetersizliğiyle karşılaşılabiliyor. Yani bu gibi durumlar varsa hem genel okul çağı döneminde hem de bu süreçlerde ardı araştırılabilir. Peki sağlıklı beslenme ve sağlıklı yaşam için ne yapmamız lazım? Bunların bu yeterli ve dengeli beslenmeye dair bahsettiğim durumlarını toparlarsam besin çeşitliliği sağlanmalı. Mevsimine göre 4 besin grubundan herhangi bir besin tercihi önemlidir. Hani sürekli de aynı besinle beslenmemek lazım. Yani tek yönlü beslenmemek lazım. Özellikle tabii gençlerde, özellikle lise çağı dönemindeki öğrencilerde hem beden algısından dolayı hem bazı yanlış yönlendirmelerden dolayı tek yönlü beslenme görülebiliyor. Bunu ortadan kaldırmak özellikle bu süreçte oldukça önemli. Günde 3 ana, 2-3 ara öğün öneriyoruz. Hem bu dönemde hem normal beslenmede. Özellikle bu dönemde neden önemli? Çünkü özellikle ara öğün yapılması kan şekerinin dengede tutulmasını sağlar. Bu da konsantrasyonun ideal seviyelerde kalmasını ve öğrencinin daha adapte olmasını sağlar. Ve yine kahvaltı günün en önemli öğünü. Ve yine özellikle lise çağı öğrencilerde olduğu gibi öğrencilerde çok sık atlanan bir öğün. Yani öğle öğününü, akşam öğününü belki öğrenciler daha yüksek oranda yapıyordur ama kahvaltıyı daha çok sık atlıyorlar. Fakat güne sağlıklı başlamanın en temel koşulu kahvaltıyı gerçekleştirmek, kahvaltıyı yapmak ve araştırmalarda gösteriyor ki kahvaltı yapılmadığında okul başarısı ciddi derecede azalabiliyor.
Örnek ana öğünlere bakacak olursak kahvaltı, tipik Türk kahvaltısı, süt, haşlanmış yumurta. Yani bu az yağda yapılmış yumurta da olabilir. Peynir, domates, salatalık gibi söğüş sebzeler, zeytin, bal, reçel, pekmez, tam tahıllı ekmek. Hem maliyet açısından düşük hem de tüketebileceğimiz öğünler. Yine öğle akşam öğünlerinde de çorba, sebze yemeği, bir öğün et tüketiliyorsa bir öğün sebze yemeği tüketilebilir. Yoğurt, salata, meyve, tam tahıllı ekmek ideal bir ana öğün olarak karşımıza çıkar. Tabii ara öğünlere baktığımızda asıl sıkıntıyı burada yaşıyoruz zaten. Tüketilmesi önerilenler var. Bunlar süt, yoğurt, ayran, sütlü tatlılar, peynir, sebzeler, meyveler, kuru meyveler, yağlı tohumlar önemli. Önerilmeyen grup ise tabii öğrencilerin lezzet açısından çok iyi bulduğu veya çok sık tükettiği, hatta ders aralarında ders çalışırken daha çok kolay yöneldikleri, hem tüketimi kolay olduğu için hem de keyif verdiği için çok sık tükettikleri bir grup. Ama bu grup besinlerin yine bu dönemde yoğun tüketimi çocukların adaptasyonunu sıkıntıya sokabiliyor. Hem bilişsel fonksiyonlarını kötü etkileyebiliyor, başarılarını da olumsuz etkileyebiliyor. Bu yüzden cips, kızartma, gazlı içecek, gofret, kek, çikolata, bisküvi, şekerleme gibi ara öğün olarak tercih edilen gıdalardan olabildiğince uzak kalmak lazım. Elbette tüketilir ama hani her gün tüketilmesindense sıklığının azaltılması önemli. Sınav öncesi ve sınav dönemi beslenme önerilerine gelecek olursak, bu dönem gerçekten önemli bir dönem. Sınava girecek kişiler bu dönemde, özellikle sınav döneminde ve sınav öncesi gün ve öğünde, kahvaltıda doğru besinler tercih ettiğinde başarılı olabiliyor. O yüzden doğru besinler tercih etmek önemli. Ancak hani burada tek yönlü beslenme veya mucize bir besin beklemek doğru değil. Her besinden normal beslenme alışkanlığımızı sürdürerek ideal şekilde tüketmek lazım ve öğrenciler kesinlikle yeterli ve dengeli beslenmeye zorlanmamalı. Hani elbette değişiklikler yapılabilir ama hani bir oturmuş beslenme alışkanlığını son dönemde değiştirmek kolay değildir. Bu da olumsuz etkiler gösterebilir. Zorlamadan ufak tefek değişiklikler yapmak önemli yeterince. Biraz önce değindiğim kahvaltı oldukça tabii önemli. Sınav öncesi sabahında özellikle en önemli öğün ve bu kahvaltının yapılması hem çocuğun, öğrencinin sınavda açlık hissini duymamasını sağlıyor. Hem de konsantrasyonun ideal seviyelerde kalmasını sağlıyor. Mutlaka kahvaltı yapılmalı. Çünkü kahvaltı yapılmadığında gece boyunca açlık sürüyor ve bu açlık sürecinde de beyin enerji ihtiyacını karşılayamıyor. Sabah kahvaltı yapmadığımızda da konsantrasyon düşüyor, baş ağrısına sebep olabiliyor. Bu yüzden beynin enerji ihtiyacını karşılayabilmek için ve konsantrasyonu sağlayabilmek için kahvaltı yapmak, sınav öncesi kahvaltı yapmak oldukça önemli.
Nasıl bir kahvaltı yapabiliriz? Biraz önce bahsettiğim kahvaltının benzeri zaten. Eğer ki hani önceki günlerde de alışkanlık varsa, önceden süt tüketimi alışkanlığı varsa bir bardak süt tüketilebilir. Hani önceden alışkanlık yoksa sadece sınav günü süt tüketimini önermiyoruz. Çünkü gaz yapabilir, hazımsızlığa sebep olabilir. Önceden alışkanlık varsa bir bardak süt veya bir bardak taze sıkılmış meyve suyu veya kuşburnu gibi bitki çayları önerilebilir ve tüketilebilir. Bir iki dilim peynir, bir yumurta, domates, salatalık, zeytin, bir tatlı kaşığı bal veya meyve veya kuru meyve, 2-3 dilim tam buğday ekmeği, 3 tam ceviz öneriyoruz, birazdan bahsedeceğim, veya badem tüketimi ideal bir kahvaltıdır. Sınav öncesi yapılacak ideal bir kahvaltıdır. Yine sınav döneminde özellikle öğrenciler ders çalışırken şeker ve şekerli besinlere çok yoğun bir şekilde yönelebiliyor. Biraz önce de bahsetmiştim zaten. Bunların yerine süt, yoğurt, sütlü tatlılar gibi biraz önce bahsettiğim ideal ara öğünde tüketilebilecek ara öğünler tüketilebilir. Tabii bunların dışında da yağlı tohum olarak adlandırdığımız fındık, fıstık, badem, ceviz gibi yağlı tohumlardan da ara öğünlerde tüketim önerilir. Sınavdan bir gün önce gaz problemi oluşturabilecek kuru baklagiller, resimde gördüğümüz lahana, pırasa, brokoli, mercimek köftesi, kısır ve bulgur pilavı tüketimini önermiyoruz. Çünkü sınav esnasında rahatsızlık verebilir ve öğrencinin konsantrasyonunu bozabilir. Bunlardan bir gün öncesinde tüketmemek önemli. Halk arasında yine özellikle bu dönemde ve sınav esnasında şeker ve şekerli besinlerin dikkati artırdığını, algılamayı artırdığına yönelik yanlış inanışlar var. Tam aksi durum söz konusu aslında. Böyle bir şey söz konusu değil. Hani aşırı şeker tüketimi, hani karbonhidrata vücudumuzun ihtiyacı var. Ama bu karbonhidrat tamamen şekerden olduğunda veya yoğun miktarda şeker olarak tüketildiğinde ve sınav esnasında şeker olarak tüketildiğinde konsantrasyonu bozabiliyor. Yine baş ağrılarına sebep olabiliyor. Bu yüzden önermiyoruz. Öğrenciler sınav esnasında şeker veriliyor. Bu şekeri sınavın başında değil, sınav sonuna doğru tüketmelerini öneriyorum ben. Hani hem sınav sonuna doğru tükettiklerinde kan şekerinin dengesini bozmamış olurlar. Hem de sınav sonuna doğru olduğu için küçük etkisiyle faydalı olabilir. Sınav esnasında sıvı tüketiminin karşılanması önemli. Bunun da yolu tabii ki su. Öğrenciler sınav esnasında su tüketimini sağlamalı. Tabii bu birden değil. Hani sınavın başında yoğun miktarda su tüketimi değil. Sınava yayılarak su ihtiyacı karşılanması önemli. Sınav öncesinde Aşırı miktarda tuzlu ve yağlı gıdalardan uzak durmak, tüketmemek lazım. Hem önceki günkü akşam öğününden itibaren hem de sabah kahvaltısında önermiyoruz. Özellikle sucuk bizim kültürümüzde var. Tüketiminden yine patates kızartması hem yağlı hem tuzlu, bunlardan uzak durmak lazım. Çünkü bunlardan tüketildiğinde sınav esnasında susuzluk hissi artıyor. Hani öğrenci çok fazla su içmek isteyebiliyor, konsantre olamıyor veya tuvalet ihtiyacı ortaya çıkabiliyor. O yüzden uzak durmak. Aynı şekilde krakerlerden, tuzlu besinlerden sınav öncesi öğünlerde uzak durmak gerekiyor. Yine sınav öncesindeki kahvaltı öğününde çay ve kahve tüketimini önermiyoruz. Nedeni içeriğindeki kafeinin adrenalini artırması ve stresi de artırabilmesi daha doğrusu sebebiyle önceki kahvaltı öğününde ve bir gün önceden de azaltılmasını önererek önermiyoruz. Yine aynı zamanda bu çay ve kahve içeriğindeki diüretik etki sebebiyle, yani idrar söktürücü etki sebebiyle sınav esnasında rahatsızlık verebiliyor. Bunların yerine taze sıkılmış meyve suyu veya biraz önce bahsettiğim çerçevede daha önce süt tüketimi varsa süt veya biraz önce yine bahsettiğim gibi kuşburnu gibi bitki çaylarından tüketilebilir. Sınav öncesinde tabii ki uyku çok önemli. Hani bunu sağlamak hakikaten güç. Ama sınav öncesi dönemde bu uyku düzeni oturtulursa eğer sınav öncesi akşamda da bu epey faydasını gösterecektir. Stres anında zaten genel olarak uykusuzluk ortaya çıkar. Bıkkınlık ve isteksizlik artar. Bunu ortadan kaldırmak gerçekten kolay değil. Ama bir yolu var elbette. Hani stresi azaltmada C vitamininden beslenmenin stres seviyesini azalttığı araştırmalarca ortaya koyulmuş. Yani C vitamini tüketimi hem önceki dönemde ve yine önceki akşamda artırılması önerilir. Kahvaltıda da C vitamini içeren besinlerin tüketimini öneriyoruz bizler. Bunlar neler? Bu mevsimde kolaylıkla bulabileceğimiz çilek, biber, domates, karpuz gibi meyve sebzeler sınav öncesi zamanlarda C vitamini kaynağı olarak tüketilmesi önemli bir nokta. Tabii bir de sınavdan bir gün önce tüketim hani önemli diyoruz ama burada ev yemeği tercih etmek önemli bir husus. Sınavdan önceki gün ve sınavın olduğu kahvaltının yapılacağı gün dışarıdan beslenmeyi önermiyoruz ve daha önce denemediği bir besini öğrencinin tüketmesini önermiyoruz. Çok yağlı, çok tuzlu besinler yerine, ağır gıdalar yerine protein, karbonhidrat, yağ oranı dengelenmiş gıdalar. Bunlar da zaten bizim genel kültürümüzde yer alan ev yemekleri şeklinde olan bir öğün olarak planlanması gerekiyor.
Balık tüketimi normalde de biz hepimiz için önemli. Hem beyin gelişiminin sağlanması, ilerleyen yıllarda Alzheimer'dan korunmak, demans dediğimiz bunamadan korunmak için, hafızayı kuvvetlendirmek için önemli. Özellikle çocuklar için, öğrenciler için bu dönemde daha da önemli. Sınava bir hafta kala haftada 3-4 gün balık eti tüketimini öneriyoruz. Çünkü omega 3 gerçekten çok önemli bir beyin fonksiyonları için önemli bir yağ asidi. Yine aynı şekilde sınava hazırlık dönemi boyunca her sabah 2-3 tam ceviz içi tüketimi öğrencilerin konsantrasyonunun ideal seviyelerde kalmasını ve algılamalarının ideal seviyelerde kalmasını sağlıyor. Bu yüzden sınava bir hafta kala haftada 3-4 gün balık eti tüketimi ve her sabah 2-3 tam ceviz içi tüketimi oldukça önemli. Sunumu bitirirken stresten biraz bahsedeyim ve bazı problemlere sebep oluyor. Hani stres duygusal, zihinsel ve sosyal yönlerden bireyi olumsuz yönlerde etkileyebiliyor. Yine bu dönemde özellikle gençlerde yeme düzenini etkileyen kabızlık, ishal, hazımsızlık, ülser ve iştahta değişim gibi fiziksel belirtiler yaygın olarak görülebiliyor. Hani bunlar önlenebilir veya hani bir uzmana danışmak gerekiyorsa bu durumlar görüldüğünde mutlaka uzmana başvurmakta fayda var. Çünkü öğrenciler bu durumlardan da olumsuz etkilenebiliyorlar. Ben dinlediğiniz için tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir konuydu. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir. Yine tüm velilere bu süreçte öğrencilere destek olmalarını rica ediyorum velilerden. Ve öğrencilere de sınavda hepsine başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.